Kutlu bir vasiyet.
Beni kaçırdınız artık. Bu geri kalanları kaçırmayın.
Kutlu bir yürüyüş.
Bir yürüyüş arzu ediyorum ve bu bize başarıyı getirecek bir yürüyüş olacaktır.
Herkesi yeniden kucaklayan bir yapı.
Bu yürüyüşümüzde hatalarımız olur. Bu hatalara yaklaşımımız sabretmek olacak.
Siyaseti değiştirecek bir ufuk.
Yenilikler yapacağız, güzellikler getireceğiz. Türkiye siyasetini değişeceğiz. Bunları biz başaracağız arkadaşlar.
Hayallerini inşa edecek bir gençlik.
Gerçekten gençlerimizin kendi projelerini, kendi hayallerini, kendi geleceklerini geliştirebildikleri, oluşturabildikleri bir ülke kuracağız. Bir zihniyeti yeniden inşa edeceğiz.
Öğretmene değer verecek bir yönetim.
Biz her yıl 130 milyar lira faiz ödeyen bir ülkeyiz. Sadece bu faiz giderinin yarısıyla biz bütün atanamayan öğretmenlerimizi atayabiliriz. Ve mevcut öğretmenlerimizin tamamının gelirlerini belki iki katına kadar çıkarabiliriz. Bu noktada homurdanmalar olabilir bu bütçe hususunda. Eğitime pahalı diyenler cehaletin bedelini söylesinler.
Hakkına sahip çıkan bir irade.
Atatürk 1934 yılında altın ve petrol arama işletmesini kuruyor. Ve 1940 yılında Raman'da, Batman'ın Raman Dağı'nda petrol çıkıyor. Aklınıza gelebilecek her anlamda Lozan Antlaşması'nda biz bağımsızlığımızı elde etmiş vaziyetteyiz.
Siyasetten arındırılmış bir adalet.
Bu şiddeti uygulayan, dilimizin varmayacağı derecede hunharca hareket eden insanlara da gerekli adaleti sağlayıp gerekli cezalandırmayı yapacak hukuk sistemini oturtmayı kendimize bir borç biliyoruz. Biz bundan sonra hiçbir kadınımızı da ezdirmeyeceğiz. Hiç kimseye de onları ezmeleri için müsaade etmeyeceğiz.
Çözüm sahibi bir iktidar.
Malumunuz Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'nin her zaman çözüm adresi olmuştur. Bugün itibariyle de bu devam etmektedir. Biz müthiş bir bilgi mirasının, kültür mirasının bugünkü unsurlarıyız. Bu mirası her zaman devam ettireceğiz, her zaman yaşatacağız. Vatandaşımız kendi kendini yönetebilmenin gerçekten tadını alacaklar Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında.
Yeni bir siyaset, yeni bir bakış açısı, yeni bir sistem. Bağımsız Türkiye Partisi.